Yeni Yüzyılında Türkiye Tohumculuk Zirvesi renkli ve samimi bir oturumla devam etti. Türkiye Tohumcular Birliği'nin düzenlediği çalıştayın ikinci gününde de Tarım ve Orman Bakanlığı'nın üst düzey yöneticileri sektör temsilcilerini bilgilendiren sunumlar yaptı. TAGEM Genel Müdürü Doktor Metin Türker, Ar-Ge faaliyetlerini anlattı.
Bizim öncelikle yapmamız gereken iki konu var. Bunlardan birisi doğal kaynaklarımızdan toprak kaynaklarını artıramıyoruz. O zaman sulama, sulama alanlarını artırabildiğimiz kadar artıracağız. Suyu çok verimli kullanarak daha fazla alanın sulanmasını sağlayacağız. İkincisi de verimli, kaliteli, kuraklığa ve soğukluğa dayanıklı, hastalıklara dayanıklı çeşitleri geliştirmek zorundayız. Bu da yetmez. Bunun bir adım sonrası yetiştirme teknolojileriyle de ilgili gelişen e, teknolojileri de tarıma mutlaka ilave etmemiz lazım. Bu noktada da olay geliyor, Ar-Ge'de kilitleniyor.
TİGEM Genel Müdürü Hasan Gezginç de sertifikalı tohum verimi artırır vurgusu yaptı.
TİGEM'in ana faaliyet alanlarından birisi tohumluk. Tohumlukta ne yapıyoruz? Piyasa anlamında biz bugün özellikle hububat tohumluğunda piyasanın yüzde yirmisine hakimiz. Zaman zaman bu yüzde yirmi beşlere kadar çıktığı oluyor ki geçen seneki piyasadaki satış oranımız yüzde yirmi üç idi. Piyasanın bu anlamda lideriyiz. Ciddi bir kapasitemiz var, ciddi üretim alanlarımız var.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın Türkiye Yüzyılı üretimin yüzyılı olacak sözünü hatırlatan Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanı Doktor Bülent Kahraman Çolakoğlu katılımcıların sorularını da yanıtladı. Başkanlığın proje ve faaliyetlerini anlatan Daire Başkanı Çolakoğlu, Web Tarım T V yayınları ile ilgili bilgi verdi.
Bizim de Eğitim Yayın Başkanlığı olarak temelde öğrencilere, gençlere, çocuklara, ondan sonra gençlere ve arkasından yetişkinlere yönelik faaliyetlerimiz var. Biz de bu faaliyetleri planlarken elbette bakanlığımızın e, genel politikaları çerçevesinde bu faaliyetleri planlıyoruz. Şunu söylemeden de geçemeyeceğim kıymetli tohum yetiştiricileri. Canlı hayatının devam etmesi için beş temel değişken var. Sizlerin de malumu. Hava, toprak ve su, kaldı ki bunlar bizim bakanlığımızın logosunda mevcut. Bunun yanında bir güneş, bir de elbette sizin iştigal alanınız tohum. Bunlar olmazsa canlıların hayatını idame ettirmesi mümkün değil. Özelde yaptığınız şeyin ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyorum.
Oturumun bir diğer konuşmacısı Tarım Kredi Holding Yönetim ve İcra Kurulu üyesi Mustafa Hamurcu da kooperatiflerin üretim süresinde kilit rol üstlendiğini kaydetti. Tohumculuk sektörünü Antalya'da bir araya getiren Türkiye Tohumculuk Zirvesi iki günlük yoğun programın ardından değerlendirme toplantısıyla sona erdi.